O günden bugüne yapılan çalışmalar neticesinde ilk olarak bugün yaptığımız konutların da tesliminde bulunuyoruz. Allah bir daha göstermesin. Cenab-ı Hak böyle afet vermesin. Ama doğanın da kendine has kuralları var. Onlar işliyor. Bunu bilerek hareket ettiğimizde herhalde en az hasarla bu işleri atlatmış oluruz diye düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız birkaç saat sonra teşrif edecekler. Ee, Hatay için hazırladığımız yedi bin yedi yüzden fazla konutun kuralları çekilecek. Neredeyse bütün ilçelerimizde hazır ettiğimiz konutlar için geçerli bu. Ama bizim önemsediğimiz belki bölüm şimdi içinde bulunduğumuz mekan. Evet, Hatay Mezopotamya'nın belki kalbi ama bulunduğumuz mekanda herhalde Hatay'ın kalbi olsa gerek. En önemli mekan burası. Burada içinde bulunduğumuz yerde Atatürk Caddesi'nde arkadaşlarımız işe başladılar. Sizler de belki takip ediyorsunuz. Zemine üst tarafta yapacağımız inşaatlardan daha fazla önem vererek yapıyoruz. Biraz önce geldiğimiz yerlerde de arkadaşlarımız hep söylediler. Neredeyse yirmi metreye yakın zeminde kazık çakarak, zemini sağlamlaştırarak, sertleştirerek, elverişli hale getirerek üzerindeki binaları yapmaya çalışıyoruz. Zemin bizi belki de en çok yoran bölüm oluyor. Çünkü burası bir vadi, bir ova, yüzyıllar boyunca taşınmış olan alüvyonlar üzerine oturuyor. Keşke mümkün olsa da böyle bir zemin üzerinde yerleşim olmasa. Ama binlerce yıldır yaşayan bir kentte de bunu değiştirebilme imkanımız ne yazık ki çok gözükmüyor. O zaman yapmamız icap eden tek şey zeminin durumunu bilerek ona uygun bilimsel ne tür elimizde veri varsa, bilim bize ne söylüyorsa o doğrultuda hareket etmek. Bunun içindir ki burada aylardır süren faaliyetlerde artık binaların yavaş yavaş yükselmeye başladığını hep birlikte görüyoruz. Hatay geneline baktığımız zaman yüz otuz beş bin civarında konutumuzun yıkıldığını, vatandaşımızın hak sahibi olduğunu görüyoruz. Daha fazla yıkılmış olabilir veya orta hasarlı sayı bulunabilir ama hak sahipliği sayısı AFAD'ın bize bildirdiği yüz otuz beş bin civarında. Biz yüz bin civarında konutun ya ihalesini yaptık veyahut da ihale süreçleri devam ediyor. Bundan sonra da bir taraftan yerinde dönüşümle vatandaşlarımız yapmak istediklerinde onların önünü açacağız. Bir taraftan da yer bulmakta zorlandığımız bölgelerde daha hızlı davranarak yine inşaatlara bir an önce devam edeceğiz. Her başladığımız inşaata bir yıl gibi süre veriyoruz.
Ve bu bizim bir an önce de sözümüzü yerine getirebilmek adına bütün inşaatlarda arkadaşlarımız zaten çok hızlı bir vaziyette işlerine devam ediyorlar. Şu anda deprem bölgelerinde çalışan mühendisinden işçi arkadaşlarımıza kadar toplam yüz on bin kişi gece gündüz demeden üç vardiya çalışmaya da devam ediyorlar. Bizim amacımız evi yıkılan, dışarıda kalan, konteynerde kalan her kim varsa vatandaşlarımız evlerine girinceye kadar, onlar Allah sizden razı olsun deyinceye kadar çalışmak, gece gündüz demeden bu faaliyetleri devam ettirmek. Bu amaçla da bugün burada ilk kuraları çekiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da burada olacaklar. Bir taraftan hastanelerin açılışını yapacaklar. Bir taraftan kura çekimi törenine katılacaklar. E bir taraftan da tabii ki yaklaşan seçimler var. O seçimlerde de adayımızı orada ilan edecekler. Ben bu yaklaşan seçimlerin de gerek Hatay'ımız için gerekse tüm ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Bu inşaatlarımızın kazasız belasız bir an önce bitmesini temenni ediyorum. Ki bu konuda da zaten çalışacak, tedbir alacak bizim ekibimiz burası. Onu da biz yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde daha müjdeli haberlerle Hatay halkımızla birlikte oluruz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum arkadaşlar.
Dilinize sağlık.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Elinize sağlık.
Geçelim mi abi?
Yüreğinize sağlık. Buyurun Sayın Bakanım.
Hadi buyurun.
Cebrail'e Arın.